Ben sana inanamıyorum abi ya. Sen benden böyle bir şeyi nasıl saklarsın?
Saklamayıp ne yapacaktım Esma? O ahlaksız serseriyi tekrar hayatımıza mı sokacaktım? Ben senin iyiliğin için yaptım.
Abi ben senden çok sıkıldım ya. Yani gölgenin benim varlığımı kapatıp yok etmesinden bıktım artık. Yeter ya. Yeter.
Asıl sana yeter be. Asıl sana yeter. Laflara bak. Varlığını yok ediyormuşum bak. Laflara bak. O serseri seni azar azar bitirecekti. Buna izin mi verseydim? Ha? Bak en sonunda bu Mesut'u bana öldürteceksiniz, o olacak.
Nurettin Allah aşkına sakin ol. Bak yine tansiyonun, şekerin çıkacak ne olursun.
Bak Sinem, Sinem. Sen de bu söylediklerime şahitsin. Mesut konusu sonsuza dek kapanmıştır, bitti. Bundan sonra Mesut'un yanında, yöresinde olan herkes benim karşımdadır. Bu da benim son sözüm.
Alizeler yemeğe gelemiyormuş, işleri çıkmış.
İsabet olmuş. Bu Esma insanda keyif mi bırakıyor, ha? Beynim çatlıyor sinirden. Ben yukarı çıkıyorum odaya.
Tamam canım tamam. Sen de aç artık şu telefonu.